Birinci soruda bu parçada numaralanmış sözcüklerin hangisinde yer alan ki eki ötekilerinden farklı bir işlevde kullanılmıştır? Parçamıza bakalım. Merkezindeki balıklı göl derken bakın balıklı göl sıfat tamlamasıdır. Hangi balıklı göl? Merkezindeki balıklı göl. Görmüş olduğunuz gibi buradaki ki eki eklendiği sözcüğü arkadaşlar sıfat yapmıştır. Dolayısıyla sıfat yapan ki'dir bu. Etrafındaki asırlık çınar derken bakın arkadaşlar çınar isim, hangi çınar? Etrafındaki çınar, yine buradaki ki eki eklendiği sözcüğü sıfat yapmıştır. O yüzden sıfat yapan ki'dir. Görünümündeki şekliyle ifadesinde ise yine şekil isimdir. Hangi şekliyle? Görünümündeki şekliyle buradaki ki eki yine eklendiği sözcüğü sıfat yapmıştır. Köşesindeki manzara ifadesinde ise manzara isim, hangi manzara? Köşesindeki manzara. Dolayısıyla ki eki yine eklendiği sözcüğü sıfat yapmıştır. Kuzey batınınki gibi değil ifadesinde ise bakın buradaki ki sözcüğü arkadaşlar manzara yerine geçmiş. Dolayısıyla ismin yerine geçtiği için bu nedir arkadaşlar? İlgi zamiridir. Bize farklı olanı sormuştu. Dolayısıyla beş numaralı sözcük ilgi zamiri olduğu için ve diğerlerinden farklı olduğu için doğru cevabımız da E seçeneği olacaktır. İkinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çoğu sözcüğü ötekilerinden farklı bir türde kullanılmıştır diyor. Çoğu insan ifadesinde insan isim, hangi insan? Çoğu insan ismi belirtmiş, belgisizlik yönüyle belirttiği için arkadaşlar buna biz belgisiz sıfat deriz. Çoğu kitaplar ifadesinde ise bakın yine kitap isim, hangi kitaplar? Çoğu kitaplar yine ismi belirtmiş. İsmi belirttiği için sıfattır. Net olarak belli olmadığı için de belgisiz sıfattır. Öğrencilerin çoğu ifadesinde buradaki çoğu sözcüğü ismin yerine geçmiş. O yüzden zamirdir. Net olarak belli olmadığı için de belgisiz zamir olarak kabul edilir. Farklı olanı sormuştu. A ve B sıfat olduğuna göre, bu da zamir olduğuna göre doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. Çoğu şiirde şiir isim, hangi şiirde? Çoğu şiirde. Çoğu sözcüğü yine burada ismi belirttiği için belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Çoğu zaman ifadesinde ise zaman isim, hangi zaman? Çoğu zaman. Çoğu sözcüğü yine ismi belirttiği için belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Üçüncü soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kimi sözcüğü ötekilerinden farklı bir türde kullanılmıştır? Kimi ders çalışıyor cümlesinde bakın kimi sözcüğü insan adı yerine geçmiş arkadaşlar ama kim olduğu belli değil. Bundan dolayı belgisiz zamirdir. Kimi insanlar derken İnsanlar isim, kimi sözcüğü ismi belirtmiş ama net olarak belli olmadığı için arkadaşlar ve ismi belirttiği için biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Yerler isim, hangi yerler, kimi yerler yine ismi belirtmiş ve net olarak belli olmadığı için belgisiz sıfattır. Kimi romanların derken romanlar isim, ismi belirtmiş kimi sözcüğü. Dolayısıyla arkadaşlar bu sıfattır. Net olarak belirtmediği için de belgisiz sıfat olarak kabul edilir. Sözler isim, kimi sözler demiş, ismi belirtmiş. İsmi belirttiği için sıfattır. Net olarak belirtmediği için de biz buna belgisiz sıfat diyoruz. Farklı olanı sormuştu. Görmüş olduğunuz gibi A seçeneğinde yer alan kimi sözcüğü insan adı yerine geçmiş ve kim olduğu belli olmadığı için de belgisiz zamirdir. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru. Buna göre aşağıdaki altı çizili belgisiz zamirlerden hangisi belgisiz sıfat olarak kullanılamaz demiş. Belgisiz sıfatlar iyelik eki alarak belgisiz zamir özelliği kazanır. Bakalım. Çocuklardan birkaç ifadesinde birkaçı nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? Birkaç insan dersem arkadaşlar, bakın insan isim, hangi insan? Birkaç insan ismi belirttiği için bu nedir arkadaşlar? Belgisiz sıfat özelliği gösterir. O yüzden ben A seçeneğini elemiş olurum. Hiçbiri bu hafta evden çıkmayı düşünmüyordu cümlesinde hiçbiri sözcüğü ismin yerine geçtiği için belgisiz zamirdir. Ben bunu yine şu şekilde yazabilirim. Hiçbir insan dersem insan isim, hangi insan? Hiçbir insan ismi belirttiği için bu da belgisiz sıfattır. Görmüş olduğunuz gibi belgisiz sıfat görevinde kullanılmıştır. O yüzden ben B seçeneğini demiş oldum. Herkesi toplayıp yapılması gerekenleri söyledi cümlesinde ise bakın herkes sözcüğü nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Bunu da yapalım isterseniz. Herkes insan dersem insan isim, herkes de yine nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. İsmin yerine geçmiştir. O yüzden türünün değişmediğini görüyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Kitapların birçoğunda birçoğu yine burada belgisiz zamirdir. İsmin yerine geçmiştir. Ben bunu arkadaşlar birçok insan diye yazabilirim. İnsan isim, hangi insan? Birçok insan, birçok sözcüğü de burada yine belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla türünün değiştiğini görüyoruz. Ee, o yüzden D seçeneğini de demiş olduk. Bazısı yine burada belgisiz zamirdir.
Ben bunu arkadaşlar şu şekilde yazabilirim. Bakın bazı insanlar şeklinde yazabilirim. Bundan dolayı da insanlar isim. Hangi insanlar? Bazı insanlar isim belirtiyor. Net olarak belli olmadığı için de belgisiz sıfat olur. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi seçeneklerdeki A, B, D ve E seçeneklerinde iyelik ekini kaldırdığımızda sözcüğün türünün değiştiği görülmektedir. Ama C seçeneğinde sözcüğün türü değişme, değişmiyor arkadaşlar. Her halükarda zamir görevinde. Bundan dolayı da doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci soru. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisi türü bakımından ötekilerinden farklıdır? Sözcüklerimize bakalım. Kimi sevgilisini derken arkadaşlar burada kimi sözcüğü insan adının yerine geçmiş. O yüzden bu sözcük nedir? Net olarak belli olmadığı için de belgisiz zamirdir. Yine kimi gökyüzüne onun resmini çizer ifadesinde kimi sözcüğü burada da insan adının yerine geçmiş ve net olarak belli olmadığı için belgisiz zamirdir. Kimi gölgelerden esen serin rüzgarda sevgilisinin kokusunu koklar ifadesinde ise bu sözcükte insan adının yerine geçmiş fakat kim olduğu belli olmadığı için bu da belgisiz zamirdir. Kimi alır başını gider cümlesinde ise kimi sözcüğü burada da insan adının yerine geçmiş, kim olduğu belli olmadığı için bu da belgisiz zamirdir. Kimi kentlere ifadesinde ise bakın kentler isim, hangi kentlere, kimi kentlere, kimi sözcüğü burada ismi belirttiği için arkadaşlar nedir? Belgisiz sıfat olarak kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Altıncı soru. O sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri olarak kullanılmamıştır diyor. Konu anlatım videosunda bahsetmiştik hatırlarsanız. O ve onlar sözcüğü insan adı yerine kullanılırsa kişi zamiri, insan dışındaki varlıklar için kullanılırsa işaret zamiridir demiştik. Bu bilgiler ışığında seçeneklere bakacak olursak kardeşim kitabı göstererek onu bana ver dedi cümlesinde bakın onu sözcüğü arkadaşlar ismin yerine geçmiştir, zamirdir. Fakat burada kastedilen şey nedir? Kitap sözcüğüdür. İnsan dışındaki bir varlığı yerine geçtiğinden dolayı biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İşaret zamiri diyoruz. Bundan dolayı da doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Çünkü soruda kişi zamiri olarak kullanılmayanı sormuştu bize. Yine diğer seçeneklere de bakalım. O bana gerekli bütün eşyaları bugün getirecek cümlesinde bakın o insan adı yerine geçtiği için bu nedir arkadaşlar? Kişi zamiridir. Bana ondan başka kimse yardım edemez cümlesinde ise ondan sözcüğü yine ismin yerine geçmiştir. İnsan adının yerine geçmiştir. Kişi zamiridir.
Onu dün arkadaşıyla konuşurken gördüm cümlesinde ise o sözcüğü insan adı yerine geçmiştir. Kişi zamiridir. Annem onun sözüne hiçbir zaman itibar etmedi cümlesinde ise yine onu sözcüğü insan adı yerine geçmiştir. Bundan dolayı da burada da kişi zamiri göreviyle kullanılmıştır. Yedinci soru. Kendi dönüşlülük zamiri aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiriyle birlikte kullanılarak pekiştirme anlamı katacak şekilde kullanılmamıştır diyor. Hatırlayın, yine bunu konu anlatım videolarında arkadaşlar bahsetmiştik. Bu elbiseyi ben kendim diktim ifadesinde bakın kendi dönüşlülük zamiridir. Ben kişi zamiridir. Birlikte kullanıldığı için arkadaşlar cümleye pekiştirme anlamı katmıştır. Bunu elemiş oluruz. Kitabı sen kendin okuyup özetlemelisin cümlesinde ise kendi dönüşlülük zamiridir. Sen kişi zamiridir. İkisi bir arada kullanıldığı için cümleye pekiştirme anlamı katmıştır. Bunu da elemiş olduk. Dün bütün işleri o kendisi bitirmişti ifadesinde kendi dönüşlülük zamiri, o kişi zamiri bir arada kullanıldığı için cümleye pekiştirme anlamı katmıştır. Bunu da elemiş olduk. Ders notlarını siz kendiniz düzenleyin ifadesinde ise kendi dönüşlülük zamiridir. Siz kişi zamiridir. Bir arada kullanıldığı için cümleye pekiştirme anlamı katmıştır. Bunu da elemiş olduk. Kendim ettim, kendim buldum aslında cümlesinde ise bakın kendi dönüşlülük zamiridir. Kendi dönüşlülük zamiridir. Kişi zamiriyle birlikte kullanılmadığı için burada pekiştirme anlamı yoktur. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Sekizinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde işaret bildiren sözcük zamir olarak kullanılmamıştır? Bu herkesi etkileyen akıcı ve etkileyici bir kitaptır ifadesinde bakın bu sözcüğü kitap kelimesinin yerine geçtiği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? İşaret zamiri diyoruz. Buranın havası hepimiz için vazgeçilmezdir ifadesinde bura kelimesi yine ismin yerine geçmiş, işaret yoluyla geçtiği için arkadaşlar bu da işaret zamiridir. Şiiri öteki dergide geçen yıl yayımlanmıştı cümlesinde ise bakın dergi isim, hangi dergi? Öteki dergi, öteki dergi ismi belirttiği için sıfattır. İşaret yoluyla belirttiği için de buna biz işaret sıfatı diyoruz. Şunları iyice inceleyip öylece baskıya yollayın ifadesinde ise şunları sözcüğü baskıya yollanacak kitap ya da dergi için kullanılmış. Dolayısıyla ismin yerine geçtiği için zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için de biz buna işaret zamiri diyoruz. Orada böyle güzel manzarayı bulamazsınız cümlesinde bakın ora sözcüğü yine ismin yerine geçmiştir, zamirdir. İşaret yoluyla geçtiği için de işaret zamiri denir. Zamir olmayanı sormuştu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi C seçeneğinde öteki sözcüğü işaret sıfatı görevinde kullanılmıştır.
Dokuzuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük belgisiz sıfatın iyelik eki alarak belgisiz zamir olmasına örnek oluşturmaz demiş. Bakalım. Birçoğu konuyu enine boyuna incelemeyi düşünüyordu ifadesinde buraya yine ben insan kelimesini getirirsem bunu kaldırdığımda bakın birçok insan olur. Dolayısıyla bu yukarıdaki açıklamaya uygundur. Bundan dolayı biz bunu elemiş oluruz. Kimseyi hiçbir konuda incitmeyi düşünmeyen biriydi ifadesinde arkadaşlar şu iyelik ekini kaldırdığımızda insan kelimesini getirirsek kimse insan oluyor mu? Olmuyor. Dolayısıyla her halükarda bu sözcük nedir arkadaşlar? Zamirdir. Sıfat olma özelliği yok. Bundan dolayı doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Hiçbiri bizim başarılı olacağımızı düşünmemişti ifadesinde bakın hiçbiri sözcüğü belgisiz zamirdir. Şunu kaldırdığımızı düşünelim. İnsan kelimesini getirelim. Hiçbir insan olur. Dolayısıyla bu sözcük belgisiz sıfat durumuna düşer. Bu da yukarıdaki açıklamaya uygundur. O yüzden bunu da elemiş oluruz. Öğrencilerin birkaçı dünkü sınava giremedi cümlesinde birkaçı sözcüğü belgisiz zamirdir. İyelik ekini kaldırdığımızda birkaç insan olur. Belgisiz sıfat durumuna düşer. Bu da yukarıdaki açıklamaya örnek oluşturur. Bunu da elemiş oluruz. Bazıları macera romanı, bazısı psikolojik roman sever ifadelerinde ise bakın arkadaşlar bu nedir? Belgisiz zamirdir. Ben iyelik ekini kaldırdığımda bazı insan olur arkadaşlar. Bundan dolayı da belgisiz sıfat durumuna düşmüş olur. Yukarıdaki açıklamaya uygunluk gösterir. Bundan dolayı ben E seçeneğinde elemiş olurum. Onuncu soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir belgisiz sıfat iyelik eki alarak belgisiz zamir özelliği kazanmıştır diyor. Bakalım. Son zamanlarda yaptıklarıyla herkesi kendisinden soğutmuştu cümlesinde herkes ve kendi sözcüklerine bakalım. Dönüşlülük zamiridir. Bu da arkadaşlar nedir? Belgisiz zamirdir. Fakat bunlardaki iyelik ekini kaldırdığımızda arkadaşlar bu sözcükler yine nedir? Zamirdir. Dolayısıyla bu olmaz. A seçeneğini elemiş olduk. Kimseyi zor durumda bırakmamak için yaptığı hatayı düzeltti cümlesinde bakın kimse belgisiz zamirdir. İyelik ekini kaldırdığımızda yine bu sözcük belgisiz zamir özelliğini gösterir. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunu da elemiş oluruz. Birçoğumuz sanat konusunda yeterli teknik bilgiye sahip değiliz ifadesinde bakın arkadaşlar birçoğumuz nedir? Belgisiz zamirdir. İsmin yerine geçmiştir. Net olarak belli değil.
İyelik ekini kaldırdığımızda şu umuz ekini kaldırdığımızı düşünelim. Bu ne olur arkadaşlar? Birçok insan olur. İnsan isim, hangi insan? Birçok insan. Bakın birçok sözcüğü iyelik ekini kaldırdığımızda belgisiz sıfat oluyor. Yukarıdaki açıklamaya da uygunluk gösterdiği için doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. Sebep yokken hiçbir şeyi artık eskisi kadar sevmediğini söylüyordu ifadesinde şey her halükarda belgisiz zamirdir arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu da elemiş olduk. Ünlü yazar hayat ile ilgili birçok deneme kaleme almıştı ifadesinde ise zaten burada da zamir olmadığı için bunu da elemiş oluruz. on birinci soru. Ki eki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Bizim ev okula sizinkinden daha uzaktır ifadesinde bakın ki eki burada ev kelimesinin yerine geçmiş. O yüzden biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İlgi zamiri diyoruz. Yazarın öykülerinin dili romanlarınınkinden sadedir ifadesinde bakın ki sözcüğü burada arkadaşlar dil kelimesinin yerine geçmiş. İsmin yerine geçtiği için zamirdir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? İlgi zamiri diyoruz. Bizimki geçen gün yine okulda yaramazlık yapmış cümlesinde ki sözcüğü çocuk anlamına gelir. Bundan dolayı da arkadaşlar zamirdir. Biz buna da ne diyoruz yine? İsmin yerine geçtiği için ilgi zamiri adını veriyoruz. Romandaki karakterler gerçek hayattan alınmış cümlesinde ise karakter isim, hangi karakterler? Romandaki karakterler. Bakın buradaki ki sözcüğü roman kelimesini sıfat yaptığı için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Sıfat yapan ki diyoruz. Farklı bir görevde kullanılmış. Bundan dolayı da doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Seninki bize birçok konuda yanlış davrandı cümlesinde ise bakın ki eki burada yine ismin yerine geçmiştir. Bundan dolayı da biz buna ilgi zamiri adını veriyoruz. on ikinci soru. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi zamirinden sonra yaklaşma durum eki almıştır diyor. Arkadaşlar ilgi zamiri nedir? Ki ekidir. Yaklaşma durum eki nedir peki? Bu da E A ekidir. Bakalım. Çantasındakilerden sadece bir tane çıkardı ifadesinde ki ilgi zamiridir. Lar çokluk eki, den de ayrılma hal eki olduğu için A seçeneğini elemiş olduk. Bizimkinin son zamanlarda morali çok bozulmuştu cümlesinde ise ki ilgi zamiridir. İn de tamlayan ekidir. Dolayısıyla B seçeneğini de elemiş olduk. Seninkinde de hatalı şeyler olduğunu söyledi cümlesinde ise bakın ki ismin yerine geçmiştir. İlgi zamiridir. D de bulunma hal ekidir. Dolayısıyla biz bunu da elemiş oluruz. Yazarın son romanını az önce şuradakinden almıştım cümlesinde ise bakın ki ilgi zamiridir. Den de ayrılma hal ekidir arkadaşlar. Bunu da elemiş olduk.
Çengelköy'deki ahşap konak sizinkine benziyor cümlesinde ki ilgi zamiridir. E de arkadaşlar yönelme, yaklaşma hal eki olarak kullanılmıştır. Bundan dolayı da doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. on üçüncü soru. Bu sözcüğü aşağıdaki dizelerin hangisinde ötekilerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Nereden çıktı bu cenaze? Ölen kim cümlesinde cenaze isim, hangi cenaze? Bu cenaze. Bu sözcüğü burada işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz derken yüz isim, hangi yüz? Bu yüz. Bu sözcüğü de burada yine işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Bu geçit sanki yazdan kışı ayırıyordu cümlesinde geçit isim, hangi geçit? Bu geçit. Bu sözcüğü de ismi belirttiği için yine işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. İnsan bu su misali kıvrım kıvrım akar ya cümlesinde ise bu sözcüğü insan adının yerine geçmiş, insanın yerine geçmiş ve işaret yoluyla geçtiği için biz buna işaret zamiri diyoruz. Bu hayalle uyur Bursa her gece cümlesinde ise hayal isim, hangi hayal? Bu hayal. Bu sözcüğü ismi belirttiği için bu da yine işaret sıfatı olarak kullanılmıştır. Farklı olanı sormuştu bize. D seçeneğindeki bu sözcüğü işaret zamiri olarak kullanıldığı için doğru cevabımız da D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, sekizinci testin son sorusuna on dördüncü soruya geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayraç içinde verilen zamir türünün örneği yoktur demiş. A seçeneğinde dönüşlülük zamiri. İnsanın kendisi derken bakın burada kendi nedir? Dönüşlülük zamiridir. A seçeneğini elemiş olduk. B seçeneğinde soru zamiri. Hangi yazar böylesine saçma ve gereksiz bir konuda roman yazabilir cümlesinde soruyu sağlayan sözcük hangi kelimesi? Yazarda isim, soruyu sağlayan sözcük ismi belirttiği için arkadaşlar bu nedir? Soru sıfat olarak kullanılmıştır. Soru zamiri değildir. Bundan dolayı da doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere de bakalım. Bakın C'de belgisiz zamir demiş. Nerede var arkadaşlar? Hemen baş kısmında herkes kelimesini kullanmış. Dolayısıyla bu da belgisiz zamirdir. Bunu da elemiş oluruz. D seçeneğinde işaret zamiri demiş. Baktığımızda nerede görüyoruz? Bakın burada ifadesi işaret zamiridir arkadaşlar. Dolayısıyla biz D seçeneğinde elemiş oluruz. E seçeneğinde ise kişi zamiri demiş. Burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben kelimesi nedir? Kişi zamiridir. Bunu da elemiş oluruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olduktan sonra bildirimleri açmayı ve kanalımı arkadaşlarınıza önermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepiniz hoşça kalın.